Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir bölüm çekeceğiz. Daha doğrusu yeni bir seriye başlayacağız. <clears throat> Oyunumuzun adı Sniper Ghost Warrior. Bu ikinci oyun, Sniper Ghost Warrior iki. Ee, bu oyunun esas amacı işte anladığınız gibi sniper olmaktan geçiyor. Böyle, e, nefesini tutup güzel atışlar yapıyorsun. Yani güzel bir oyun olacak gibi, güzel bir seri olacağa benziyor. Yine böyle Far Cry tarzı Amazon'da geçti şimdiye kadar.
Uniform Beach is heavily guarded. Can you see any means of alternate egress to target? Over.
Negative. We're also picking up vehicle heat signatures near the tree line.
Ben birazcık oynadım bu oyunu.
You need to carry out a clean assault from this position without causing an alarm.
Perfect.
Ee, biraz oynadım. Şöyle bir açıklama yapayım size. Alışmak için biraz oynadım. Yani birkaç geçtiğim bölüm var ama şimdi yeni bölüm çekmeye başlayacağım. Bölümleri yeni çekmeye başlayacağım yani. Şimdi bizden burayı temizlememizi istiyor. Biz de başlayalım. Göz sıktık tabi. bir, iki, üç. Değmedi. O adam tehlikeli. Evet, sniper olduğu için. Evet, onu indirdik. Kim kaldı? Burada bir adam kalmış. Köşede. Hop, bacaktan. Bacağı değdiği için yemedi. Allah, geliyorlar geliyorlar. Oğlum neredesiniz hani ya? Amiri gitti. Lan birinci silahı çıkar. Hop. İkinci adam da gitti. Son adam nerede? Hop, gidiyor gidiyor gidiyor. Güzel. Bu adam da gitti. O ne lan, dibimizde adam var. Allah. Yandık yandık. Yine yandık.
Dibimizde adam varmış oğlum. Dibimizde adam olması kötü oldu. Şimdi bu adam nasıl ölecek? Ee, burada da değil. Şu ağacın arkasında mı kalıyor? Allah, adamı gördüm. Of.
All heat signatures in the house are cold. Take out the outpost.
Roger. Sweeping area.
Vallahi adam bize indirdi. Biz de ona indirdik.
We have an update. Boat is docked. It appears to be resupplied.
Our friendly's being relocated, over.
That's a negative. Package and crew intact.
Evet, şimdi bize verilen yere gidiyoruz. Hedefe. O adamdan mermi yememiz kötü oldu.
Razor three two, the package is entering a marina at the foot of a cable car station. This is your opportunity to gain some distance.
Copy that, uniform.
İndik aşağılara kadar.
Keep on her. Giving it everything I got.
İnşallah yanlış yolda değilizdir. Araya girmek üzereyiz. Evet, yeni tehlikeler bekliyor bizi tabi. Geldik bir daha. Bir yüz otuz metre daha gideceğiz. Ama nereden gideceğiz? Biraz daha gidelim bakalım. Yol bulabileceğiz mi? Evet, bulamadık. Burada yol yok. Nefes sesini de duyabiliyorsunuz zaten. Bu da güzel bir efekt olmuş oyun için. Ee, şurada aradan girmeye çalışıyorum. Evet, yol buradanmış. Şimdi sakince oturalım. Oyun kaydedildi. Yeni bir görev gelecek.
Advised, U A V shows a weak signature atop the rock wall on your twelve.
Ne yapıyoruz bayan? Evet, yukarıdaki sniper her zaman daha önce iner. Değmedi mi be? Öf, lanet olsun. Hayır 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 hayır. Hayır. Kaç lan, kaç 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 kaç. Kaç oğlum, aklın varsa.
Evet, bir tanesini vurduk. İkinci geliyor. Evet, o da gitti. Üçüncü. O da gitti. Hadi son adam, sen de gel. Güm, kelleye indirdik onu da.
You may proceed, Razor.
Evet, kendimle gurur duyuyorum bazen bu oyunu oynarken. Bu oyun sayesinde Counter'da da A W P oynamaya başladım. Aslında ucuz yırttık diyebilirim.
Razor three two, you have an enemy supply station ahead.
Az daha gidiyorduk.
Multiple hostile elements present.
Affirmative. Any way of advancing without getting my ass handed to me?
Evet.
Cross the fence on the right and stand. Make sure you have a clear picture of the situation before taking any action.
Evet, F'ye basıp tırmanıyoruz.
Left side is no-go, too open, too condensed.
Can you reach the ridge on the right and establish overwatch?
Negative. I'm blocked by two enemies.
Şu adamı öldüreceğiz. Evet, buraya çıktık şimdi. Bizden ne istiyor?
Lone enemy on your path. He needs to be eliminated.
Abo, yat yat yat. Ha, o adam gitti. Şimdi ne yapıyoruz? Bize bir akıl verin. Aşağı iniyoruz.
Zone to my left is still off limits.
There's a storage area at the northeast corner of the station. Your route is through there.
Roger.
Engage the two guards at the site.
Nereye doğru? Nereye doğru? Gidelim şuralara doğru. O birini öldürme görevi çıktı bile. Evet, o adam gitti. Tamam. O iki de gitti. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Geldik. Şimdi evet. Oraya doğru gidelim. Böyle böyle güzel görevler veriyor bize. Birkaç seri devam eder bu, birkaç bölüm.
three two reporting on a cliff overlooking a cable car station, uh, seeing movement on the other side.
Güzel. Sağlık şeyi bulduk. Sağlık kiti.
Affirmative. Video feed shows sentries in the watch posts on the other side. Engage the higher post before proceeding.
Evet. İlk bölümden bugünlük de bu
Okay, copy.
The only way is to the right of the cliff and down.
kadar.
Water level will break your fall.
Ee, büyük ihtimalle buradaki bölgeyi temizleyeceğiz. Bugünlük de bu kadar. Diğer bölümde görüşmek üzere. İyi oyunlar. Keyifli seyirler.
three two reporting on a cliff overlooking.